Arkadaşlar merhaba. E, hepinize merhaba. Bu- Bugün e, biriyle şu an işte tanıdığım biriyle bir tane abonemmiş. E, kupa kasıyoruz. İsterseniz siz de e, arkadaşlık iste- isteği at- atın. Sizinle de oynayabilirim. Şu kas aslında çok güçlü bir karakter değil. Ama fullleyince aşırı güçlü oluyor yani neyse. Bull da iyi iş çıkarıyor. Bull da fena güçlü karakter ya yakından. Ee, şöyle adını göstereyim. Ee, e, I D'si Semih'im ben. Oha yuh. Nasıl tek attı o? Bu onun, bu onun ultisi bana nasıl tek attı? Bir tanesi hem de. Şöyle hemen. Ya çok kötü oynuyorum bu maç. Bu ne? Gasta cidden güçlü bir karakter. Öyle yapınca. Cordelius var. on yedi yük. Aşırı sıkıntı. Bizi hemen öldürür. Barley'e dalabiliriz aslında. Tamam. Sıkıntılıydı ama kazandık nasıl olduysa. Şöyle hemen bir maç daha girelim.
Savaşçı seçiyor, bekleyelim. Bu arada çok iyi kostümler gelmiş. Beyaz Kurt Leon. Şu e, ben bunu alacağım sadece bir elmas eksik ama. Öyle kötü oldu işte. E, girdik şöyle adamlar nerede? Piper'la Shelly var. Şey var. Bir tane adam da yıldız Shelly var hatta. Albay Raf normalde metadan düşmüştü. E, bu abinin niye oynuyor? Yani oynaması pek iyi değil gibi. Shelly. Bir dakika. Albay Raf. Yok. İyi değilmiş. Şöyle üst krediyi hemen alalım. Buraya gelmemiz lazım onun için. beş yüz beş yüz gerekiyor. Hmm. Şu an en çok görevi olan hangisi ya? Kenji'yi alayım ben. Diga diga El çıkıyor, hareket ediyor. Yeni gelecek güncellemede e, sniper falan çok kişi çok kişi o e, o güncellemenin oyuna gelmemesini istiyor.
Oha. Kit öldürür onu. Aynen helal. Hmm. Şu an ortadan gitse iyi olur. Zaten gitti. Aa, Dynamike aksesuarı basmış. Hayır. Gel hadi gel. Ha, gel. Gel Fang. Ne oldu? Gelemediniz mi? Sen beni öldürmüştün. Kolaydı. Şöyle yaptık. Ee, bu arkadaşı da isterseniz atabilirsiniz. I D'si şu. Semih'im üç tane M var ben. Mortis'im benim yedi yüz altı, yedi yüz üç kupaya düştü bir de ya. O çok kötü oldu. Dynamike'ı da yedi yüz elli kupa yapmaya çalışıyorum. E, çalışıyorum derken a, e, ustalıkta altın bir yaptım.
Tüh be, öldü. Nasıl beş bin vurdum ben? Burada da videonun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.